Bunu da birkaç tane böyle gel abi.
Kayısıya önce zirai don, şimdi de sağanak ve dolu vurdu. Malatya'da 2 gün boyunca etkili olan sağanak ve dolu yağışı, Battalgazi ilçesinde birçok kayısı ağacına zarar verdi. Sağanak yağış birçok bölgede su baskınları ve sele neden oldu. Battalgazi ilçesi Yarımcahan mahallesinde sağanak ve dolu sebebiyle kayısı ağaçlarındaki yeni mahsuller zarar gördü. Kayısıların çoğu dökülürken ağaçta kalanlar da parçalandı. Kayısıların neredeyse tamamının zarar gördüğünü belirten üreticiler yetkililerden destek istedi.
Tamamı zarar görmüştür. Bütün kayısılarımız tamamı yerde. Ağaçların üzerinde olan birkaç tane kayısımız varsa onlar da tamamı parçalanmış durumda. Durumlar çok kötü. Siyasi büyüklerimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'dan, valimizden, Battalgazi Belediye Başkanımızdan, kaymakamımızdan bize yardımcı olmalarını bekliyoruz. İnşallah bize destek olurlar, bize yardımcı olurlar.
Senin kaç kök kayısın var abi burada?
Şu anda 110 kök kayısım var. 110 kök kayısıdan tamamı yere inmiş durumda.
Yarımcahan mahallesindeki birçok kayısı bahçesinde de dolunun ürünlere zarar verdiği belirtildi.
Yapılacak bir şey yok.
Hiçbir tane sağlam yok yani ha.
Ha, tabii ki bu.
Bak sanki şey.